Beraber inşallah Umre'ye gidersiniz bir gün. Duaya bak. <laughs> Ne gülüyorsun ki?
Ne alaka bilmiyorum.
Ne bileyim, bağlayamadım.
Nereye geldik biz? Senin hayatın bir şarkı olsa hangi şarkı olurdu?
Medine'ye gidemedim.
Bilişim sektöründe hedeflerinize ulaşmanızı sağlayan ve kariyerinize değer katan Almanya'nın saygın eğitim kurumu euroTech Study'nin sunduğu K D V İnteraktif Show başlıyor.
Şunu söylemem lazım. Müziği biraz kısarsanız. Müziği kısın.
Sen? Siz sevgili misafirler, aynı zamanda ekran karşısındaki siz sevgili izleyiciler, hepiniz K D V Show'a hoş geldiniz demek istiyorum.
Ayrıca ikinci defa gelenler de birkaç kişi var. Yani Merdan, İskender abi, eşi.
Evet.
İkinci defa gelmeleri bu ne demek oluyor? Sen de doğru. Birinci çok güzeldi ki bir daha geldik.
Güzel.
Acaba
Kim arkadaş getirdi bir daha geçen e, konu şeyden? Sen getirdin. bir, iki, üç, dört. dört kişi.
arkadaşlar mı oldu? Gen gençler bayağı değil mi?
Demek ki bu...
Hani çok ya. <laughs>
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsim neydi?
Abdullah.
Abdullah. Burada mı doğdunuz?
Evet, burada doğdum.
Nerelisiniz?
Antepli sanki.
Ben Antepliyim.
Gerçek mi?
<laughs> Evet.
Bir alkış.
Allah Allah. O nasıl gibi? Ha benziyor, çok belli.
Bir şey söyleyeceğim. Seni bozmak şimdi, yemin ediyorum. Bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Programdan önce konuştunuz mu?
Yok, konuşmadık.
Yani o konuda hakkında konuşmadık.
Yani neler olduğunu bil...
Nereli olduğunuzda bir şey söyle konuşmadınız mı?
Yok abi ben söylerim, niye gizleyeyim ki böyle bir şey? <laughs> Konuşmadık yani, genelde Zonguldaklar, Sivaslar vardı ama Antep'i konuşmadık. Ben onu görmedim yani.
Tamam, ben sana inanıyorum, size inanıyorum. Zonguldaklı mısınız?
Şey, bir şey söyle.
Eşim zor. <laughs>
Zonguldak. Antep. Ne iş yapıyorsunuz?
Ben e, Buchhaltung yapıyorum ama Teamleiterin.
Muhasebeci mi oluyor? Dinliyor musunuz?
E, ja.
Bu halkın muhasebeci aynen ya.
Evet, muhasebeci aynen.
Deniyormuş.
Uni okudum.
Kaç sene oluyor onun? dört mü? beş, üç.
Ähm, üç sene eigentlich Bachelor, ja.
Çalışıyorsunuz. İş yerinizden mutlusunuz.
Çalışıyorum. Mutluyum şimdilik.
Ben de muhasebe okudum ama hiç sevmiyorum mesela.
Ya.
Hiç yani benlik bir durum değil. Ben herhalde matematikle alakası var.
Ben çok seviyorum.
Kaç senedir evlisiniz? Olmuş gibi oldu.
Dokuzuz.
dokuz yıldır maşallah. Çocuk, çoluk çocuk.
İki tane.
İki tane. Kaç yaşında?
Ee, bir oğlum var sekiz, bir de kız beş yaşında.
Allah bağışlasın. Çok yakışmıyorlar mı?
Çok yakışıyor. Nasıl tanıştınız bir sorabilir miyim?
Vallahi maşallah, ben merak ettim.
Çünkü Zonguldak, Antep bin
Bravo.
Abi, aynen.
kilometre yanlış mı yoksa Zonguldak, Antep? Ne kadar?
Abimle yengem Umre'ye gittiler.
Bin kilometre mi?
bin kilometre.
Allah Allah.
dokuz yüz seksen falan o civarlarda.
Nerede tanıştınız anlamadım. Nasıl tanıştınız?
Abimle yengem Umre'ye gittiler.
Umre'ye.
Evet. Eşim de Umre arkadaşıydı onların.
Allah kabul etsin.
<laughs> Ben de o vesileyle tanışmış oldum.
Fotoğraf mı gösterdi size? Videodan mı? Yoksa ortak arkadaştan mı?
Yok bu yok. Aslında çok değişik oldu. Önce e, internet üzeri, WhatsApp, Facebook'tan <laughs> öyle tanışmış oldum.
Oturalım, ben merak ettim.
Bir an şey oldum ha, böyle sohbetler umre falan olunca insan böyle bir...
Benim oturuşumu görmüyor musun? <laughs>
Ama orada abin ve yengen seni gösterdi mi?
E tabii aynen yengemle eşim tanışıyorlardı.
He. Sen niye gitmedin? Ha?
Nasip olmadı diyeyim.
He.
Zamanında gidemek, gidemedik diyeceksin. Konuşamadım lan. Allah mı söyletmedi acaba?
He. <laughs>
Bir şey var mı e, planın gitmekle ilgili?
İnşallah bir gün giderim yani.
Gidin, gidin.
İnşallah.
Peki ilk, ilk, ilk önce <laughs> Nihat Hatipoğlu geliyormuş alkışlarla böyle.
Bambaşka bir program olacak şimdi. Gidin. Gidin gidin bak gelin yani gençken yapın bunları.
Yapın. Güzel.
Ama gitmiş gibi olmuş yani sonuçta hani orada tanıştığınız
Aynen.
Şey merak ettim ya, bilmiyorum belki abes bir soru olabilir de.
için hemen
Kim kime ilk önce aşkını ilan etti ya da evlenmek istediğini ilan etti diyeyim. Çok merak ediyorum. Nasıl oldu? Nerede? Telefonda mı?
Yok, Starbucks.
Vallahi. Neden Amerikan dükkanında?
Öyle denk geldi.
<laughs> Hem Umre'ye gidiyor hem Amerikan dükkanında. Ne alakası var?
bir şey sor, bir şey sorabilir
Beraber inşallah Umre'ye gidersiniz bir gün. Duaya bak. <laughs> Ne gülüyorsun ki?
miyim? Ne alakalı şimdi nereye geldik biz?
Ne bileyim bağlayamadım.
Oruç tutun bak, oruç çok önemli.
Çok çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık.
Sevindim, çok çok tatlısınız.
Bir şey devam pardon.
Gerçekten teşekkür ediyorum.
Bence de.
Alkışlayalım arkadaşlar.
Kocaman bir alkış. Vallahi şey
Bir şey sorabilir miyim? Senin hayatın bir şarkı olsa hangi şarkı olurdu?
Medine'ye gidemedim. <laughs> Lan kendi esprime güldüm.
<laughs> Çok iyiydi ya. Vallahi bu nasıl benim aklıma gelmedi ya?
Bilmiyorum yani hiç aklımda hiçbir şarkı yok.
Vallahi.
Sanki anlaşmış gibi oldu değil mi?
Şarkı yok. Senin var mı öyle bir şey? Uçun kuşlar Medine'ye doğru olur o zaman. <laughs> Buna kimse gülmedi bak çok kötü oldu.
Evet. Çok teşekkürler.
Yani ilkini sen yaptın ya.
Ağzı, ağzınıza sağlık.
Teşekkür ediyorum. Önce bir soru. Hacca gittiniz mi?
Abi niyet vardı, daha gidemedik.
Ha, en azından niyet vardı. Şimdi niyet olmasa daha kötü olur.
Benim kalbim temizliyor. <laughs>
Merhaba. İsmin neydi?
Oktay.
Aslen Bartın.
Bartın.
Kaç yaşındasın?
otuz beş.
Siz evli misiniz?
Evliyiz.
Ne zaman evlendiniz?
on dört sene.
Hadi ya.
Oo maşallah çocuk.
İki tane.
Var mı peki, nasıl tanıştınız siz? Siz?
İlk görüşte aşk diye bir şey bir.
Mutlu musun sen eşinle?
Tabii belli olmuyor ha.
<laughs> Evli misin dedi de şöyle etti, bu tanıştırdı falan dedi.
on dört sene oldu.
Abla mikrofona konuşmak istiyorsan.
Yaklaşık on yedi on sekiz sene bir öncesi var yani.
Hatırlıyor musun nasıl tanıştığınızı? Hani çok olmuş çünkü.
Tabii ki.
Anlatırsanız belki <laughs> belki bir şeyler olur hani.
Arkadaşın kuzeni oluyor. İlk gördüm, kim dedim?
Yenge çok mutsuz, bunu buradan söylemem lazım yani.
Yok değilim.
He tamam ya, tamam o zaman göstermiyor sevgilisi.
Genelde sakin bir insansınız.
Evet.
Ama içeride Allah.
Yok, aynıyım.
Ciddi mi? Evde kimin sözü geçiyor? Benim eşimin sözü geçiyor evde.
Benim.
Tabii ki.
Net.
Gerçekten mi?
Bir şey söylemeden bile sözü geçer yani aynen.
Hiç gerek yok yani.
Peki yenge olmasaydı sorsaydım?
Yine onun da.
<laughs> İki saniye düşündün ama.
Tamam arka, kim kuzen?
Yine onun da.
Senin kuzenin?
İkisi kuzen oluyor.
İkiniz kuzensiniz. Bu güzel ama siz nasıl tanıştınız?
Aynı köydeniz.
Ee,
Hangi köy?
O da güzel
Bartın mı?
ben Türkiye'den geldim.
ama işte aynı köyde olan herkes evlenmiyor ya. Öyle bir gerçek de var.
Güzel damat mısın? Ne zaman geldin?
on dört sene oldu yani.
Allah kurtarsın maşallah.
Evlendik, hemen geldim.
Nasıl tanıştınız? Sen mi bir...
Kısa ve net komik bir hikayeydi aslında.
He anlat.
Kuzenin yanında gördüm. Bu kim dedim, kuzenim dedi. Ayarlasana dedim tam şaka olarak. İki dakika geçmedi, ayarladı.
İki dakikada.
<laughs> O da beni bekliyordu herhalde.
Alkışlıyorum arkadaşlar. İki dakikada ayarlamış. İki dakikadan daha çabuk ayarlayan biri var mı burada? Yok mu?
Yok bence rekor sende şu anda.
İki dakika çok güzel gerçekten. İki dakikada ne yaptın?
İnşallah da
Almancalar aran nasıl?
iyi.
Kaç dakika sonra evlendiniz?
Altı sene falan sürdü herhalde ya.
Tebrik ederim ama bir sen güldün.
Sakıncalı bir soruydu belki ondan.
Ya yok ya, ne alakası var? Güzel.
Tamam sen de abi de söylesin. Hayatım.
Hayatın bir şarkı olsa hangisi olurdu?
Neden geldim Almanya'ya?
Var aklımda da söyleyemiyorum şu an abi. <laughs>
Tabii sessiz, sessiz söyle.
İsmail İsmailiye'ye kadar Allah belanı versin de.
Kulağıma söyle, dur geleceğim. Dur dur. Vallahi söylemeyeceğim. Bu bizim aramızda kalacak. Kulağıma söyle.
Vallahi merak ettim, kulağına söylesin.
Şimdi düşersen var ya acayip rezil oluruz ama.
Kulağına söylesin.
He. Kulağıma söyle kulağıma.
Abi direkt söyleyeyim ya.
Söyleme. Ben niye buraya...
Bileydim. <laughs>
Ay çok güzeldi. Kendi kendime bakacağım biraz.
Devamını söyler misin? Bileydim.
Kaslar burada.
Senin için.
Gelir miydim buralara? <laughs>
Teşekkür ederim.
Çok iyi ya.
Bu elimizde bu var yani.
Hatta şey vardı bir ara. Gelin damat yarışması vardı. Semra Kaynana vardı.
Benziyor değil mi abi?
He, oğlu vardı ata.
Aynı, aynı o şekilde dominantlar yani.
Bak, biliyor musun Semra Kaynana'yı? O da o da.
Oğlu ata vardı.
Sen bu kadar şikayetçi miydin ya?
Ata.
Abi soy isim Erdoğan olmasa daha çok korkacağım yani.
Acaba nasıl olurdu falan.
<laughs>
Aa bak bir de o var. Akrabalık var mı? Varsa yani.
Seninki ne? Kılıçdaroğlu. Seninki ne?
Erdoğan. <laughs> Benim Erdoğan.
Senin nereden? Pardon.
Senin mi Erdoğan?
Benim Erdoğan.
Se sizin soy ismi Aydoğan. Akdoğan. En azından Doğan.
Niye Doğan? Ha.
Aynen. En azından Doğan yani o da güzel. Tebrik ediyorum bu arada.
Çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz abicim.
Hayırlı olsun. Ailede kaldı Cumhurbaşkanı.
Çok sağ olun.
<laughs>
Yakışıklı abi.
Ha merhaba, hoş geldiniz. Görmedim abi.
Böyle kameradan beni çekmesin diye en arkaya. Ben sınıfta da böyle hep en arkaya oturdum. Beni öğretmen kaldırmasın diye. Hoş bulduk.
Hoş geldin. Nereden geliyorsun?
Solingen'den geliyorum.
Hacı sen de oradan. Nerede Hacı nerede? Ha Hacı aa.
Acı küsmüş.
Tanıyor musun?
Acı küsmüş.
O da Solingen'den.
Merhaba.
Ta
Ben yeniyim, belki oradan bilemiyor olabilir yani.
Tanıyorsun. Tanışmıyor musun? Abi sen Mutlu abi e, Solingen'de herkesi tanıyor gibisin ha böyle bir. Solingen'in muhtarı gibi. Vallahi mı? <laughs> İş yapıyor mu?
Solingen iki bin yirmiden beri de buradayım.
Ticaret?
Üç. Yo, bir firmada çalışıyorum.
Nasıl Kayseri?
iki bin yirmiden nasıl geldin? Ne, ne hangi yolla?
iki bin aslında ben eşimle evlenerek tersine göçü yapmıştım.
Sonra ayrıldın mı?
Ne yaptın anlamadım.
Tersine göç. Eşimi buradan Türkiye'ye götürmüştüm.
Terse, tersine göç. Ne iş yapıyor eşin?
Eşim burada eczacılık okuyordu. Ben de orada üniversiteyi bitirmiştim. İşe başlamıştım.
Eşin Türkiye'ye gelecekti.
Evet.
Tabii sonra Euro çıkınca geri mi döndünüz?
Evet, Türkiye'ye getirdim yani, sıkıntı yok. Burada eczacılığa başlamıştı. Sonra beraber Türkiye'ye gittik yani evlenince. Orada eczacılığı bitirdik. Ee, kendi hedefleri vardı, o olmadı. Ben de çalışıyordum. Sonra ikisi de olmayınca artık dedik ne yapalım?
Ayrıldınız.
Yok canım, niye ayrılalım? <laughs>
Ama gidişat onu değil mi? Bir de ses de duygusallaştı.
Yok yok. Yani okulu bitti. Onu demek istedim. Hani okulu bittikten sonra farklı hedefleri vardı.
Ayrıldınız.
<laughs> Yok yok, ayrılmadık.
Heh, iyi, güzel.
Şükür buradayız, sıkıntı yok.
İnşallah.
Üç yılda buradayız.
İnşallah. Çocuk var üç tane.
Evet, iki tane var.
Kaç yaşındalar?
Birisi beş yaşında, birisi üç.
Aslen Kayserili, eşin de.
Kayserliyim.
Eşin de oralı.
Evet, eşim de.
Siz eşin yok şu an. Yani gör
Evet, çocuklara baktığı için gelmedi o.
Soling'de.
Aynen.
Hayatın bir şarkı olsa hangisi olurdu?
Vazgeç gönlüm sen baştan. <laughs> Sana kıymet veren mi var?
Herkes çok dertli. Hava sıcak ya, güneş vuruyor.
Niye acaba?
Yani Almanya'da dert sahibi olmaya yok herhalde.
Peki peki Kayserili olup ticaret yapmamak nasıl bir şey?
Vallahi zaten aslına bakarsam bir yandan yapıyor gibiyim çünkü amcamın yanında çalışıyorum. Evlerin çevresindeki saunları üretiyoruz.
Ha tamam.
Kayseri'de burada satışını yapıyoruz.
Benim
Solingen'de.
Vay, tam Kays tam Kayseri değil mi?
Aynen ama yani amcamın yeri, benim değil.
benim bir tane benim bir tane Kayserili müşterim var.
Ya amcan için dedim zaten.
Evet.
Kayserili müşterim var. Ben de benzinliği yeni açmışım. Daha böyle çok toyum işte. Geldi dedik işte hoş geldin, hoş bulduk falan. Yeni benzinliğe geldi. Böyle beni beğenmedi ama. Yani hala müşterim, çok seviyorum şimdi. Beni beğenmedi böyle. Sonra dedi ki buraya günde dedi kaç tane müşteri geliyor dedi. Böyle geliyor dedi.
<laughs>
Abi bilmiyorum yani ben de yeni açmışım hani hoş geldiniz falan. Abi bilmiyorum saymadım dedi. Nasıl saymadın dedi. Nasıl işverensin sen dedi. Abi dedim saymadım, oraya geçip müşteri mi sayam dedi. Sayman lazım dedi, sen böylesin falan. Sonra durdu durdu gerçekten bunu hatta hikayesini de çektim. Aslında buraya bir tavuk arabası koyman lazım dedi.
Abi dedim sen nerelisin? Kayseri dedim, tamam abi geçmiş olsun.
Aynen küçük bir hesap yapmış abi.
Hala orada Ümit abi, buradan Ümit abi görüyorsan hala orada ve hala her gün yeni bir ticari fikirle geliyor yani.
Evet.
İnanılmaz bir şey yani. Bu Kayseri'nin he
O bizim genlerimizde var herhalde abi. İster istemez oluyor yani.
güzel bir şey. Tebrik ederim.
Evet.
Alkışlıyorum.
Sağ olasınız. Teşekkür ederim.
Hoş geldin tekrardan.
Teşekkürler.
Afyon.
Ha, nasıl tanıştınız?
Furkan, Afyon. Tanıyor musunuz birbirini?
Biz hastanede tanıştık.
Efendim?
Hastanede.
Allah Allah.
Hastane doktor musunuz?
Evet, sağlıkçıyız ikimiz de.
Almanya'ya yeni geldiniz.
Almanya bir ay oldu.
Bir ay oldu.
Evet.
Bir alkışlayalım bence.
Aa, hoş geldiniz.
Yani hoş geldin alkışı gibi.
Teşekkür ederim.
Çok seviyorsun eşini sen. Sen eşini çok seviyorsun.
Çok güzel ya.
Sıkı tutun da burada yani gitmeyecek.
Yani anlatırken siz görmediniz, eşiniz eşine sarıldı.
Vallahi bırakmayız yani, rahat ol. Bir ay oldu daha gitmeyecek.
<laughs> Evleneli beş yıl oldu da.
Bir ay oldu bırakmam daha erken.
beş yıl oldu evleneli.
<laughs> Beş yıl oldu. Çocuk var mı?
Çocuk yok.
Hemşire mi?
Ben acil tıp teknisyeni.
Sen
yüz on ikide çalışıyorum.
A T T şey sandım ya şu A T M var ya.
Çalışıyor musunuz şu anda?
<laughs> Cep otomatik.
Burada çalışmıyorum şu an. Eşim çalışıyor ama.
Eşiniz nerede çalışıyor?
Evangeli.
Ne?
<laughs> Sen ne ya?
Evangelisch mi dedi?
Şey, Evangelisches Krankenhaus.
Ne?
Evangelisch Krankenhaus.
Evet.
Nerede?
Düsseldorf'ta.
Daha önce yurt dışına gittiniz mi?
İlk defa çıktık yurt dışına.
Peki Almancanız?
Almancam az benim.
Eşin, eşinin?
Eşimin iyi biraz.
Bir konuşur musun? Senin Almancan benden değil.
Hayır.
Bir sınav, sınav gibi düşün.
Hastalar Almanca konuşuyor senin. Mesela o an hani Almancan yoksa hani bir
Ben şu an çalışmıyorum burada.
Yok yok eşi.
yerim bir yerim ağrıyor deyince anlamazsan kötü. Yanlış mıyım hani? Hani ich hab Kopfschmerzen deyip hani bin apandis falan alırsa sıkıntı yani. Anlaman lazım değil mi? Yanlış anlamayın da yani. Hani kusura bakmayın. Biz size güvenmek istiyoruz yani o yüzden.
Ben çalışmıyorum, eşim çalışıyor.
Ha iyi şükür. <laughs> Şükür. Sevindim gerçekten çalışmamana.
Tamam ben eşini, eşiniz ama eşin Aytaç.
Abi bin şükür bir de çalışsa bu Almanca bilmeden çok kötü.
Eşi Almanca biliyormuş. Bir ona bir hasta gibi davransana.
Hasta gibi. Okey. Hallo, guten Tag.
Şey deme yap.
Mikrofonu alması lazım.
Ya fus flik neydi o şey dedi ya.
Ja, ich habe, ich, äh, ich habe, ich habe Kopfschmerzen.
Fus yapıyor.
Ich habe Kopfschmerzen.
Möchten Sie Ihre, äh, möchten Sie ein Medikament?
Ja, bitte.
Ja, ich, ich komme gleich.
<laughs> Ha.
Bu eczanede mi çalışıyor?
Allah. Hangi hastanedesiniz?
Evangelisch.
E V K.
Nerede?
Düsseldorf'ta Evangelisches.
Allah Düsseldorf'taki hastalara.
<laughs> Arkadaşlar gördü, görüyorsanız o hastaneye gitmeyin. <laughs> Şaka diyorum.
Ama oldu mu? Şimdiye kadar bir şey olmadı değil mi? Kimse ölmedi böyle elinde falan. Arada ölen oluyor da işte normal bu.
Ee, hastane yeni bir işte yani aslında Ayşe daha konu. <laughs> Ayşe daha bilinçli bu konuda ama e, hemşire influencer'ıyım.
Şimdi siz kendiniz cevap verin. Arkadaşına pas atmayın. Yardım istiyorum.
Ayşe'ye de geleceğiz.
Ay, dürtüyor senden bir Ayşe'yi.
Ya yeni bir e, işte bir göç akımı var Türkiye'ye ve e, hastanede, evet evet Türkiye'den e, hastanede çoğu hemşire şu anda
Bana yardım ediyor. Türkiye'den. He.
Duyduk abla, sağ ol.
yeni ve e, hemşireler biz, bizimle birlikte çalışıyor yani. Biz onların yanında eşlik ediyoruz hastalara.
Duyduk, duyduk.
O yüzden şu anda kein problem.
Kein Problem. Peki Almancanızla ilgili bir sıkıntı yaşadınız mı bu zamana kadar?
Teşekkür ederim.
Tabii ki yani
Şey dedim mesela ben e, Almancam yok. Aytaç ile çalışıyorum. Benim Almancamdan dolayı Aytaç diyor ki ulan öğreneceksen öğren yani sen de mi uğraşacaksın? Ya da buna benzer bir şey sıkıntı.
Ha, aynen doğru, haklı.
yani meslektaşlardan yaşamıyoruz. Yani Ausländerlar zaten hiçbir sıkıntı yok. Onlar gayet anlayışlı davranıyorlar ve anlay- anlaşıyoruz yani onunla. Sadece yaşlı Almanlarla biraz sıkıntı var.
Var mı yanınız anlatmak ister misiniz? Vardır ya bir ayda olsa. Benim yani işimden gelen bir şey var gibi.
Var tabii ki yani şey daha yine hani böyle direkt bakıyordu ya.
Sizin mi? Hasta olarak mı gittiniz?
Yok yok.
Bir saniye mikrofon çok güzel bir konu.
Nasıl bir bir aynı?
Anlatacak anlatacak.
Ha.
Ay şey öndeki beraber bağlantısı varmış o yüzden.
Ha tabii tabii. Ha.
Ben hasta olarak gitmiştim.
Bir saniye özür dilerim.
Benim e, ben hasta olarak gittim hastaneye geçen sene.
Ha baş.
Doktor beni yani hiç anlamaması beni o kadar çok rahatsız etti ki ben dedim Almanca konuşuyorum, nece konuşmamı bekliyorsun artık? Çünkü kendisi sanırım Suriye'den gelmeydi.
Çok haklısın.
Yani e, çok zor anlaştık gerçekten. Bu benim için gerçekten ben dedim artık yani üzgünüm ama yani tabii ki gelsin herkes ama önce Almancayı öğrensin. Yani sonuçta burada yaşıyor ve
Bravo!
Yani
Çıkacak gibi şaka yapıyorum bu arada, alınma.
anlatamıyorsam derdimi sorun bence.
Benim de Almancam yok.
ya bence yani mantık olarak tabii yanlış anlamayın da hani haklı yani tabii ki yani.
Evet. Yanlış anlamayın. Ya ya
Hani biz yıllarca mesela gurbetçi olarak
Ama ama öyle deme, onlar da insan.
yo tabii ki.
ama biz yıllarca mesela
Ama yani Arapça ben bilmediğim için derdimi anlata hani anlatıyorum adam beni anlamıyor.
Ama sen sen Umre'ye gittin, niye Arapça bilmiyorsun?
ama doktor haklı bence yani çok haklı.
Aa,
Ama biliyor ya. Dedi ich komme gleich dedi.
ya biliyor.
Sertifika al, ismi neydi, özür dilerim.
Du kommst
Ich komme gleich dedi.
Hatice Nur.
Hatice Nur mu diyeyim, Hatice Nur mu? Hatice, peki seviyen ne Almanca'da?
Yani Türkiye'de B iki ile geldik ama burada burada
Bir, bu, bir boka yaramadı. Öyle oluyor ya. Bir ton para verdin orada.
yani burada ilk gün hiçbir şey anlamadık. Yani Übergabe yapıyoruz. Hemşireler teslim ediyor. Hiçbir şey anlaş-, anlaşılmıyor ama bir gün bir gün bir gün her şey iyileşiyor yani. Her şey zamanla oluyor.
Benim benim bir arkadaş benim bir arkadaşım var, C bir ile gelmişti buraya.
Da o olacak tabii inşallah olur yani.
İşte Bremen'i anlatıyor. Benim C birim var diyor ya. Bir gün onunla bir yere gittik. Sen dedim işte e, sipariş ver dedim. Hiçbir şey anlamadım. Hiçbir şey anlamadım yani. Dedim senin C bir abi olmuyormuş. Yani şey aslında yaşamakla alakası var.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
O ama verilen paralar nereye gidiyor onu anlamadım. Mesela kaç para verdi kim bilir, B iki kişinin bayağı bir para demişsindir.
İşte o da zor. Ya ama şimdi belli bir e, şey öğrenmeler lazım diye düşünüyorum.
Tabii ki resmiyet önemli.
Hani biz öyle bir dert yaşamadık da burada ama belli bir şey öğrenmen lazım.
Ben yaşadım Aytaç.
Gerisi pratikte. İşte pratikte öğreneceksin abi, ne yapacaksın? Sen Almancan iyi mi?
Mecbur tabii canım. Yok.
Konuş hele bir.
Wie geht's?
Hastasın. Bir wie geht's mi?
Yap, yap. Ha dur lan, Mehmet'in şeyini yapın.
Sen oraya git.
Şimdi siz hastasınız. Ben hastayım. Size geliyorum. Bunu e, anlamanızı istiyorum.
Ama Mehmet'in şey tutmadı. Niye bir daha yapayım?
Belki tutanlar o anlatamamıştır belki. <laughs> Hadi. Me e, merhaba diyordum. Hallo.
Hello.
E, ich hab eine Problem. Şimdi böyle daha böyle art şeyi bak bastır.
Abi ağrın var senin, öyle anlatılır mı? Ich habe ein Problem.
Şeyi bak, aksanı bastıra bastıra. Ich hab eine Problem.
What's the problem?
E, ich hab Fußchampignon. Hier, hier alle aua aua tut weh.
Tuttu.
Tuttu lan, güldüler. Bir alkış. Anlatamadı oğlum.
Ama çok abarttı. Doğru. Ha ne olmuş ne?
Geçen hafta geçen hafta bir arkadaş çıktı buraya. Bunu anlatmaya çalıştı, kimse gülmedi de.
Aynen.
Aynısını anlatayım dedim. Peki anladınız mı benim hastalığımı? Ne benim hastalığım ne? Ne anlatmaya çalıştım?
Sen şey mi diyorsun mesela hasta gelince Ayşe bu bir şeyler diyor ama ben anla ölecek bu bir şey var.
Ayşe bu ne diyor? Alın bunu buradan.
Tebrik ederim. Bu nasıl bir doktorluk? Almanya sa- sağlık güvende.
Siz doktorsunuz değil mi?
Mikrofonu alalım lütfen.
Mikrofon alır mısınız? Tek biz anlıyoruz şu anda.
Ee, biz aslında yani Türkiye'de hemşire olarak çalışıp geliyoruz buraya ama hani burada önce Anerkennung yapıyoruz. Hani denklik stajlarımızı tamamlıyoruz. O sürede bir yandan hani e, dili geliştiriyoruz diyebilirim. E, sonra aslında esas hemşire yapıyoruz. Şu an hani biz aslında tamamen bir hemşire değiliz. Yani e, hemşire yardımcısı olarak geçiyoruz zaten.
Fah mı oluyor? Benim bir şeyi var.
Yani Pflegehilfskraft olarak geçiyoruz şu an.
Bilmiyorum. Ben hemşire, ben gidiyorum hastaneye Öyle.
Yani daha sonra hemşire olacağız inşallah bir
Ne kadar bir süreli var daha hemşire olmanıza?
Ee, yaklaşık ortalama yani bir yıla yakın sürüyor Urkunde'yi almamız,
Ya da neye bağlı?
Peki siz nereden geldiniz tam olarak?
diplomayı almamız. Ben Zonguldaklıyım.
Hı hı. Sen de tamam.
Ee, ama Edirne'de yaşadık sekiz yıl boyunca.
Hı hı.
E, orada çalıştım hemşire olarak.
Ondan önce Zonguldak'ta mıydınız?
Evet, Zon evliyiz aynen.
Evli, evli misiniz? Ee, ne, ne zaman evlendiniz?
Ya yedi sene oldu.
Nerede? Üniversitede mi tanıştınız?
<laughs> Yok, biz lisede tanıştık. Ya lisede tanıştık derken kuzeni benim sınıf arkadaşımdı, eşimin.
Karavanda tanı.
Hı hı.
Öyle o.
Kuzenin sınıf arkadaşı olunca otomatikman
Aynen. <laughs>
ha, o tanıştırdı sonuç olarak.
Yani o tanıştırmadı, onun vasıtasıyla tanıştık diyelim yani. A- Orta ortamlarda <laughs> falan.
Tebrik ederim.
Ağzınıza sağlık hepiniz için, Hatice Hanım hepiniz için çok teşekkürler. Bu arada arkadaşın hesabı var, Karavan Manyağı. İstiyorsan karavanla ilgili bir anın ya da bir merakın varsa karavanla ilgili Instagram.
Hangisi?
Yanındaki eşi.
Ha, karavan manyağı.
Bana, bana niye?
Karavan hesabı var Instagram'la ilgili. Karavan neydi isminiz, hesabının ismi?
Ee, Yasin, Yasin Topçu.
Yok, hesabınızın ismi.
Yasin Topçu.
<laughs> Çok güzel ya.
Karavan bir şey yazıyordu orada.
Ya o şeyde açıklamada öyle yazıyor.
Tamam işte bir şey yazıyor. Ne yazıyordu?
Vallahi bilmiyorum ki bir şey yazdım. <laughs>
Çocuk çocuk yazmış.
Size çocuk yoktu değil mi?
Daha yok. Ama şöyle bir şey var. Ee, Almanya için biz karavanı satmak zorunda kaldık.
E, sattınız.
<laughs> Tabii sattık.
Kaça sattınız? Merak ettim şimdi.
Türkiye'de mi sattınız, burada mı?
Saçma olabilir de yani.
Şimdi biz önce ara, karavanı Türkiye'de satamayınca kayınpedere sattık.
Kaça?
<laughs> iki yüz bin liraya gitti.
Oha lira ha tamam özür dilerim.
Ne zaman?
Oha dedim.
Tabii T L.
Euro.
Ne zaman oldu bu olay? Geçen sene.
Geçen sene.
Şimdi satsan kaç satardın?
Şu an üç yüz küsurat falan galiba.
Kayınbaban kar yaptı bu durumda yani.
Ve şu an anlatırken de yükseliyor olabilir.
İyi ki gitti.
Evet, daha da yüksek olabilir.
<laughs> Ay, aynen.
Kaç senedir Almanya'dasınız?
<laughs> Daha bir sene yeni bitti.
Bir sene yeni bitti.
Evet.
Nereden geliyordunuz? Özür dilerim. Yani söylediğiniz...
Biz Edirne'den geliyoruz.
Hayır, burada nerede yaşıyorsunuz?
Düsseldorf'ta.
Düsseldorf'ta.
Peki karavanda yaşadığın bir komik hikaye var mı? Veya başka bir karavanda olmayabilir. Yani sonuç olarak bize komik bir hikaye lazım. Güldür lan bizi.
Karavandan başladım. Doğru.
Heh.
Karavanı tanıdık arkadaştan aldık. Ee, hani almadan önce ekspertiz yaptırırsın ya.
Hı hı.
Ekspertiz için de işte Edirne sanayisine gittik.
Hı hı.
Arkadaş bana şey dedi. Karavanın şanzımanı bozuk, bunu kesin yaptırmanız lazım dedi. Sonra yolda kalırsınız dedi. Ekspertiz için gittik şeye işte. E, kontrol ediyorlar falan. Usta dedi ki araba dedi çok güzel dedi, hiçbir sıkıntısı yok, kesin al falan. Abi dedim bak şanzımanı sıkıntılı diyor arkadaş. Yok yok diyor, hiçbir şey olmaz diyor, sen bununla git falan. Neyse biz karavanı aldık.
Hala arkadaş mısınız şu an?
Tabii tabii hadi arkadaşız.
Ha tamam. O zaman bir şey olmamış.
<laughs> Da onun için mesela şey indirim yaptı.
E?
Mesela karavan yüz elli bin liraydı, bize seksen bin liraya sattı.
Hı hı.
İşte şanzıman masrafını kendisi düştü.
Hı hı.
Usta bir şey olmaz demesine rağmen. Sonra biz karavanı aldık. İki ay falan kullandık. Sonra gezerken şanzıman bir anda durdu. Yani vites hiçbir şekilde geçmiyor ve biz Gökçeada'da yolda kaldık. Yani yolun ortasındayız. Araba kaldı. Ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Karanlık mı?
Yok Allah'tan değil ama saat beş altı suları falan.
Hı hı.
İşte arabalar geçiyor. Çok yoğun bir yer. Polis geçiyordu Allah'tan. Polise sorduk abi böyle böyle yani yolda kaldık ne yapabiliriz? Polis geldi baktı. Yani dedi bir çekici bulun çektirin kendinizi dedi.
Çok mantıklı.
Çok mantıklı.
Dediğini yaptın.
O hemşire hemşirenin şeyi gibi iş komu gleich demiş. O da sen de <laughs> çektir işte demiş.
Abi dedik biz çekici numarası falan bilmiyoruz. Biz buranın yabancısıyız. Tamam dedi. Sonra bastı gitti o. Biz öyle yolda kaldık.
Kaldınız.
Kaldık.
Sonuç orada mısınız? Değilsiniz ha. Ha.
Sonuç sonra böyle bir iki saat sonra şanzıman
Karavanı sattık diyormuşsunuz. <laughs> Kayınpedere.
Hayır. Sonra Almanya'ya gelme kararı verdik.
sonra kaybeder. Sonra bir şekilde çalıştı şanzıman.
Sen bağlamaya çalışıyorsun bir yere bu arada.
Yok bir yere bağlamaya çalışıyorum. Bitirmeye çalışıyorum artık.
Ha karavan bir şey olmadı yani sonuç olarak.
<laughs> Ya sonra yolda kaldık işte. Ondan sonra şanzıman bir de birden çalıştı.
Birden çalıştı. Allah Allah.
Sonra işte şanzımanı değiştirdik. Ondan sonra öyle evet.
Yani <laughs> teşekkür ederim.
Hoş geldiniz. Ağzına sağlık.
Öyle sattık.
Sağ olun.
<laughs>
<laughs> Teşekkür ederim.
Şanzıman diyorum yeniden bozulduysa o yüzden kayınpedere satmış olabilir.
He.
Hazır ülkeden de çıkıyorum.
Doğrudur, doğrudur.
Hani
Okumuş adam hali başka.
Zeki okumuş adam ha.
bir daha bir araya.
Sen nereden geliyorsun?
Düsseldorf.
Düsseldorf. Peki
Türkiye'den İz- İstanbul'dan göçtük ama ben İzmirliyim.
Azden İzmir, nereli?
Aslen de İzmirliyim.
İzmirlisin. Ne zaman geldin Almanya'ya?
İzmir neresi? İzmir neresi?
Karşıyaka.
Peki Almanya'da bir şehri İzmir'e benzetsen hangi şehir olurdu?
O kadar büyük mü?
Düsseldorf.
Niye?
Sen niye Köln dedin? Sen niye Düsseldorf dedin? Hadi bakalım. Köln, Köln gegen
Şimdi ben niye Düsseldorf dedim? Ben e, İstanbul'da da zaten Bostancı'da oturuyordum. E, böyle Bağdat Caddesi'ne, işte Caddebostan sahile falan yakın. E, burada da Düsseldorf'ta işte Kaiserswerth diye bir yer var. Düsseldorf'ta yaşayanlar bilir. Orada oturuyoruz. Yani dolayısıyla çok böyle nehre yakın, böyle şey veriyor. Deniz havası veriyor. E, iklimi de benziyor.
kordon havası. Peki bilerek mi taşındın oraya?
Yani evet daha önceden araştırmıştık. Burada yaşayanlarla konuşmuştuk. Bizim için çok uygun olduğunu düşündük. Böyle arabayla on on beş dakikada merkeze gidebiliyoruz. İşte daha rahat bir yer. Çocuk için daha rahat. Bahçeli ev.
Kaç senedir buradaydın?
Bir
Ne iş yapıyorsun?
Danışmanım.
danışmanlık yapıyorum <laughs> aynen.
Yani dolandırıyorsunuz mu? Soruyorum ya. Açık açık söyleyin.
Yok, Almanya günlüklerinden Erhan'la beraber e,
Onlar dolandırmaz diyormuş.
Onlar dolan...
şirketimiz var. E, göç danışmanlığı.
Bir de bak bak yani diyor yani onları öne atıyor ha Erhan'la beraber diyor.
Allah öyle diyor ya. Yani ben dolandırsam bile onlar izin vermez.
Hiç danışmanlık yaptınız mı şimdiye kadar?
Tabii tabii. Yani yirmi civarı danışanımız oldu.
Ortak mısınız?
Evet evet ortağız. Bir U G'miz var.
Yeni açmadınız mı? Nasıl oldu yirmiye? Bu iş iyiymiş, onu da mı yapsam ne?
<laughs> Yeni duyurduk diyelim ya, aslında vardı bu plan, yürüyordu bir süredir.
He.
Zaten burada şirket kurmak üç ay falan sürüyor.
Almanya'ya nasıl gelirim diye soruyorum. Sen de diyorsun ki işte şu kadar para ver, sen anlatırım buna.
Yok şöyle oluyor mesela
Yani bana çok Almanya'ya nasıl gelirim falan sorular geliyor. Ben mesela kusura bakma bilgim yok diyorum. Siz ne diyorsunuz? Şu kadar parayı ver.
bilgimiz var diyoruz.
Sonra ne oluyor?
<laughs> Şöyle şimdi öncelikle maille bazı bilgiler istiyoruz.
Sonra
Sonrasında yüz yüze görüşme yapmaya çalışıyoruz.
peki şimdi ne zaman para kazanmaya başlıyorsunuz?
Kişiye özel bir çözüm üretiyoruz. Eğer o kişiye özel bir çözüm üretebiliyorsak e, onunla bir anlaşma yapıyoruz, bir paket sunuyoruz. Ücret, ücreti aldıktan sonra hizmeti vermeye başlıyoruz.
Sen...
Sen zengin bir e, ailenin çocuğuna benziyorsun.
Çok, çok.
Baban zengin miydi? Türk?
Hayır. Ya zenginlik kişiden kişiye göre değişir.
Yani zengin, varlıklı, zengin.
<laughs>
Mesela Aytaç zengin. Anlatabiliyor muyum? Aytaçlar
Mesela, mesela maaşın ne kadar?
Türkiye'de mi ne kadardı, burada mı ne kadar?
Ne kadar aynen?
Yani kendi işimizi yaptığımız için bir maaşımız yok.
Türk Türkiye'de.
Heh, işte zengin olunca bu cevap veriyorsun hani. Normalde mesela asgari, asgari ücret diye cevap verir.
<laughs>
Bana sorun mesela ne kadar maaşın? Değişiyor.
Ya yok.
<laughs> Aynen.
Doğru.
Zenginsin.
Belli olmuyor. Hayır, böyle bir şey var sende böyle.
Zenginsin. Zenginsin. Sen basketbol falan da oynuyorsun.
Duruşumuz mu zengin hocam?
Şimdi Ankara bebesi deniyor mu?
Bir ayağa kalkar, kalkar mısın bir zahmet?
İzmir'e ne deniyor? İzmir bebesi mi deniyor?
Çok zengin.
Boyun da var, zenginsin diyecek, evet yani.
Zengin, saç uzun, küpe var.
E baksanıza arkadaşlar, ben mi yanlış söylüyorum?
Sen çok zenginsin.
Yani bir adamda böyle bir babası fabrikatör ya da böyle bir
Çek.
Acı çekmemiş. Sen basketbol falan da oynuyordun.
İyi mes.
Basket oynamıyordum ya, hayır. Bizim genetik boy.
Ne oynuyordun? Ne oynuyordun?
Halay.
Aslında şöyle, e, ayakta durayım bir süre.
Bak şimdi fakir olsa futbol diyecekti. Bak aslında şöyle.
Aslında şöyle yani badminton oynuyordum. Badminton bilmiyorum, herkes biliyor mu?
Bak Batman Allah'ını severseniz böyle şey olur mu?
Ne ne Allah aşkına ne?
<laughs> Curling oynuyordum diyeyim şimdi yüksel. <laughs>
Tamam da yani hiç yan, kusura bakmayın şimdi yanlış anlamayın bak ben de Malatyalıyım. Şu an Malatya'dan biri gelmiş olsa badminton oynuyorum deme olasılığı yüzde bir. İmkanı yok yani.
Sen oynadın mı? Sen de İzmir'den geldin. Ne hangi oyunu anlatıyor?
Badminton. Biliyor musunuz badminton ne?
Ya tenisin tüylü toplu olanı ya biliyorsunuzdur da adını
Oynadın mı? Oynadın mı?
Zenginsin sen. Tam kötü
bilmiyorsunuzdur yani.
İzmirliler mi oynuyor?
bir şey değil ki. Ben de zenginim.
Evet evet.
Aga İzmirliler oynuyor.
<laughs>
Güzeldi.
Aynen.
Şey, şey diyormuşum şimdi ata, bini, ata biniyorum, snowboard yapıyorum falan.
Siz şeyde oynuyorsunuz ama yani aranızda, aramızda fark bu. Siz piknikte oynuyorsunuz bunu yani. O ara işte mangal yaparken onlar orada badminton oynamış gibi yapıyorlar. Bu adam kulüpte onu yapıyor yani.
Kayak yaptın mı hiç? Ee, karda kayak. O,
Zengin o.
Evet, kayak yaptım.
o anlamda.
Zengin abi, çok zengin.
Kayak yapmış. Ben Bursalıyım.
Snowboard yaptım.
Ben Bursalıyım. Uludağ'da bir gün kayak yapmadım. Fakir, garibanız ya.
Çünkü zengin değil.
Şöyle ben Uludağ Üniversitesi mezunuyum.
He.
Ee, evet yani altı sene yaşadım.
Ne zaman?
iki bin beş iki bin on bir arası.
Peki ne kadar zenginsin? Böyle bir ile on arası kaç zenginsin?
Bir. <laughs> Biliyorsun ama gerçek zenginler her zaman bu cevabı verir yani.
Abi çok zengin.
Hiçbir zaman üç, beş, on demez yani.
Aynen. Yok, gerçek zengin cevabı şeydi. Ya her şey para değil ki şimdi başka bir şey.
Ama Oo Mutlu abi nasılsın ya? Al Mutlu abi burada. Tabii konuşmak istemeyen adamın üstüne gidelim. Abi ne yapıyorsun?
Eyvallah kardeşim, sen ne yapıyorsun? Nasılsın?
Solingen'den mi geliyordun?
Eyvallah aynen. Şey, kapı komşusuyuz hacıyla Aydın'la.
Biliyorum. Mutlu abiyle şöyle bir anımız var. Yanlış hatırlıyorsam lütfen beni doğru atacağım değil mi? Anlayacaksın, anladın ne? Ben şimdi korona zamanında zaten korona zamanında e, içerik üretmekle bir şekilde tanınmaya çalıştık ve işte huzurlarınıza çıktık. O zamanlarda TikTok'ta canlı yayınlar var, hala var. Biz de Hacı'yla, pardon Hacı'yla, Hacı Vine'la yani işte Aydın'la Tolga sürekli maç yapıyorlar. İşte kim daha fazla hediye alırsa ceza alıyor karşı tarafa. Biz de izliyoruz. Bak eşim falan da izliyor. Kaybeden, kustum özür dilerim. Kaybeden ceza alıyordu. İşte atıyorum bir, bir yayına gidecek. Karşı tarafı trolleyecek ya da bir yayına gidecek, bir şey yapacak. Neyse biz izledik bunları sürekli. Bir gün dedim ben de yapayım ya şeyli Tolga'yla.
Bu işte para var dedi.
Tolga'ya girdim, canlı yayın yapacağım. Abi diyor ben seni üzerim. Bırak diyor, ben sen benim abimsin, yapamazsın dedi. Neyse uzatmayayım. Hediye atacaklar ya. Bana hediye atıyorlar. Ucuz böyle. Fakirler izliyor beni. Hep böyle işte dandik dandik hediyeler. Mutlu abi değil mi? Doğru bak gülüyor. <laughs> Mutlu abi Aytaç'a şey Tolga'ya bir hediyeler attı.
De Hartz dedi ya.
Şimdi bunu nereye bağlayacağım anlayacaksınız. Kaybeden de neydi biliyor musunuz? Herhangi birinin yayınına girip buraya göt yazdıracaktı.
Aa.
Bilmiyorsun değil mi?
Yok.
<laughs>
Makat deseydin ya, yeni öğrendik onu. Makat ne olduğunu bilen var mı?
Abi dedi kaybettin. Kaybettin dedi.
Var mı? Makat ne olduğunu bilen var mı? Kaç kişi makat ne olduğunu biliyor? O bayağı varmış ha.
Doktora soralım.
O yok artık. Biz daha yeni öğrendik de.
Neyse ben kaybettim canlı yayında. Mutlu abiyi hiç unutmadım o zamanlar. Ben ilk defa da tanışma fırsatımız oldu. Yani canlı yayında ben burada evli adam, kırk yaşındayım.
Yazdın mı?
Buraya göt yazdım. Bir tane birine canlı yayına çıktım. Bir şey yazdım lan.
Yazdın mı gerçek?
Oğlum.
Sen öyle mi meşhur oldun? <laughs>
Allah'ta. <laughs> Güzeldi.
Adam orasına göt yazarak meşhur olmuş ya.
Çok güzeldi. Çok güzeldi.
Bunu bilmiyordum ha.
Vallahi göt yazdım ama göt tersten okunuyor değil mi? Yani ters şey vardı. Bak Mutlu abi kafayı sallıyor. Vallahi o öyle bir anımız var. Mutlu abi nasılsın? Evli, mutlu, çocuklu.
Eyvallah kardeşim, iyiyim. Aynen öyle bak. Üçümüz bir aradayız. Sırayla.
Abi sen ne iş yapıyorsun demiştin?
Vallahi.
Mikrofonu abi biraz şey yaparsan.
Tabii ki her zaman.
Nerede abi telefoncun?
Solingen'de.
Sonra <laughs>
Ne bu? Vallahi anlamadım, özür dilerim.
Hiçbir şirketle bir bağım yok. Yani frei.
Ha, herkesle yapabiliyorum Fethi.
Aynen öyle. Eyvallah.
Hacıgil falan sen de yaptın mı?
Tabii ya.
Hep gidiyor mu?
İsterse yapmasın.
Telefon tamiri yapayım mı abi gerçek?
Tabii ki.
Sonra bakak abi gerçekten ya.
Abi kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
yirmi küsür.
yirmi küsür.
Hı.
Abi başına gelen bir olay var mı cep telefonuyla ilgili? Bir yaşadığın sıkıntı, komik birini anlatmak ister misin?
Çok çok olmaz olur mu?
Mesela bu tarz esnaflarda e, güzel hikayeler çıkıyor.
Mesela bir tane şey H T S satmıştım.
Efendim?
H T S telefonlar vardı önceden.
Hatice eski, evet.
Hadi.
Hatice deniyor.
Hatice aynen.
<laughs>
Sıfır telefon. Adama sattım telefonu. Ertesi gün geldi, bunun aküsü bitiyor. Çabuk bitiyor diyor, biliyor musun? Olamaz, olur olmaz olur olmaz. Dedim ki versen ben bunun aküsünü değiştireyim.
Abi biraz daha sesli konuşsana.
Aküyü aldım kenara koydum. Telefonu aldım kenara koydum. Bir gün falan geldi ertesi gün sonra. Dedim al, değiştirdim. Normal yeni bir akü sipariş etmiştim. Onu da ona verdim. Dedim bu da yeni aküsü. Ya şey eski aküsü. Ondan sonra gitti geldi bir ay boyunca her gün bana dua etti.
Ne sorun?
Allah razı olsun, ne güzel akü, hiç bitmiyor dedi.
Aa.
Ama sen bir şey yapmadın.
Hiçbir şey yapmadım.
Aynısını taktın geri.
Hiçbir şey yapmamış ki.
Takmadım, sökmedim bile.
Müdahale bile etmemiş. Demiş ki, niye bağırdım lan ben? Demiş ki işte oldu, tamir ettim verdim demiş.
Çok iyi abi ya.
Peki abi izliyorsun şu anda, bir şey söylemek ister misin?
İzlese de anlayacağını zannetmiyorum.
<laughs> Alman mıydı?
Yok,
Teşekkür ederim abi
Çok güzel bir
yabancıydı ama Alman
gerçekten.
anı ya.
değildi.
Süper hikaye. O zaman ben
Vallahi çok güzel. Peki en güzel cep telefonu markası hangisi?
Kişiye göre değişir.
sizce
Sana göre?
Bana göre Apple.
iPhone, iPhone diyenler bir alkışlasın bir zahmet. Samsung diyenler alkışlasın. Ne kadar ayıp ya.
Bütün, bütün fakirler burada.
Samsung Fenerbahçe şu an. <laughs> Bir şey merak ediyorum ya, başında sordum sıfırdı da kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Fenerbahçeli varsa aramıza bir alkışlayabilir mi?
Bir kişi be. Pardon, iki kişi.
Ben de ben de. Ben de Fenerbahçeliyim.
Ne? Tamam, üç kişi oldu.
Bir kere Fenerbahçeli olmaz, doğulur.
Samsung kadar kız. He.
Tamam o zaman Mutlu abi ben sormak istiyorum bu güzel soruyu.
Alkışlıyorum.
Galatasaraylı olan kaç kişi?
Beşiktaş,
Otur lan Muharrem İnce.
Trabzonspor, hiç futbol takımı tutmayan diyenler. Tabii o.
Hiç seyretmedim hayatında.
Adam zengin ya, bak zengin zengin. Niye bileyim mi? O diyor ki mesela, la futbol takımı tut, niye boşuna sinirlerim?
Ben niye bakayım? yirmi iki kişi koşuyor.
O kadar param var valla. Bize daha şey var, düğünler kadın erkek ayrı falan düğünler var bizde daha.
<laughs> Hala var mı?
<laughs> Bak.
Ayrı bir ork şey geliyor mu size çalgıcı?
Malatya. Yok abi bizde değil. Gördüm öyle düğünler var gerçekten bu arada.
E bize var dedin ya az önce.
Bir kere öyle bir düğün vardı. Ben düğün salonunda çalışıyordum.
Bize de vardı.
Ayrı ayrı böyle bir şey çektiler. Ha şöyle bir perde çektiler.
Perde çektiler.
İşte biz de merak ediyoruz orada ne oluyor yani.
Piyanist görmüyor değil mi?
Hani yaşım on sekiz, hani ben kızlara bakmaktan değil ama insan hani Ya vallahi değil bak. Ya abi şimdi perde var. Ben de hep merak ediyorum. Düğün de şeyin, Burhan Çaçan'ın abisinin oğlu, yani yeğeni, sünnet düğünü. Perde var orada. Ben de hep oraya bakıyoruz yani biz erkek garsonlar. Çünkü şöyle bir şey var. Çünkü yasak olunca insan daha çok merak ediyor aynen.
Merak değil mi? Aynen.
Hani yasak diye daha çok merak ediyor. Sonra şey dediler. <laughs> Bizim düğün salonu <laughs> patronlar geldi dediler ki o gençlere söyleyeyim bir daha sakın buraya bakmasınlar.
Bak basik ya.
Sonra hep öbür tarafa gittik vallahi. Hepsi ağırlıydı abi, çok sert insanlar.
Güzel. Ben alkışlayabilir miyim seni?
Tabii ki.
Kimse alkışlamadı.
Allah razı olsun.
<laughs> Güzel de vallahi çok güzel.
Ama yok yok beğendiler hikayeyi de alkışlamak istemediler bence.
Doğru. Sıcak ya ondandır.
Gördüm gördüm gözlerinde.